Hepinize merhaba arkadaşlar. FTB Stoneblock 3'ün yeni bölümünüzde karşınızdayım. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız burada tavuklarımızı çiftleştiriyorduk. Şimdi geri kalan tavuklarımızı yapacağız. Coal'la Glowstone. Glowstone'umuz yok. Nether Quartz'la Yellow. Yellow ver. Nether Quartz ver. Nether Quartz 16'yı geçmiş. Tamam. Şöyle yapalım. Buraya 4 tane bırakalım. Gerisini buraya atacağım. Tamam. Bu çiftleştirsin. Nether Wart muydu bu? Glowstone muydu? Aynen Glowstone'muş bu. Ender ne istiyor? Bunlarımız yok. Nikel ne istiyor? Bone, kaktüs. Nikelimiz yok muymuş bizim ya? Nikel neye benziyor? Böyle bir şey. Nikelimiz yok. Nasıl olmaz nikel? Neyse yapalım hemen. Bone, kaktüs. Bone, kaktüs. Nerede kaktüs? Bone. Bone nerede? Burada. Çok güzel. Tamam. Nikel yapıyoruz. Blaze, Gold'la lava. Gold'la lava. Gold nerede? Burada. Glowstone tekte çıkartmış. Siz var ya mükemmelsiniz. Neydi bu? Glowstone'la kakao. Glowstone nerede? Şurada gördüm. Bunu da buraya at. Bunlar inşallah bunlar da tekte çıkartır. Tamam. Glowstone, lava, blaze miydi? Aynen. Blaze'di. Ghast Blaze yapacağız. Magenta. Purple'la pink. Purple, pink. Hepsini çıkartacağım ya. Bütün tavuklar ihtiyacımız olsun olmasın. Böyle bir özellik varsa kullanırız. Rengarenk olur. Nikel hemen verdi. Ya abi şanslı günümüzdeyiz. Nikel de çıkart. Bakayım. Devam. Magma küp. Ne? Slime'la blaze. Slime neymiş? Clay ile kaktüs. Clay. Clay nerede? Bu mu? Evet. Buraya da bunu atalım. Bakalım bunlar. Bak bu bozdu işte. Bu bozdu ya. Diğerleri diyecek ki abi biz salak mıyız diyecek yani. Ah, siz mükemmelsiniz. Nether Wart da tam. Nether Wart'umuzu da çıkardık. Güzel. Şimdi şunlara bir bakayım. Bu hemen çıkartabilir yani. Bence sorun çıkartacağını düşünmüyorum. Çünkü bu zaten bir renk olduğu için dedim. Sağ ol yani. Sağ ol. Silver ne istiyor? Iron'la bone meal. Iron'ımız vardı bir sürü. Göremiyorum şu an. Iron'la bone meal. Bunu da buraya atalım. Güzel. Hepsi çalışıyor. Nerede? Lava çıkarttı. Ya şurada da var ya, onları da çalışabiliriz yani şu an. Iron'la flint. Iron'la flint. Flint, iron. Buraya da atabiliriz yani. Ben buraya gideyim. Ünlem çıktı orada. O çıkacak mı diye merak ediyordum da. Bunların hepsini buğdaya çevireyim. Kaça böleceğiz? 4, 5. 5'e böl. Buna fazla atalım. Oh, bayağı bir oldu. Güzel. O bir siteye yaklaştı şunlar. Clay, pink. Başka ne yapacağız? Prismarine diyor. Water. Water neymiş? Gunpowder snowball. Gunpowder snowball. Gunpowder snowball. Tamam. Bunu da yapalım. Bunu da şurada yapalım. Şu bir siteye yaklaşan vardı ya, hangisiydi? Şöyle 47 olsun. Buna da bunu atalım. Bu da burada bunu yapsın. O Blaze Root'u tamam. Blaze Root'u silelim. Gaz neymiş? Blaze Root Bone. Blaze Bone muydu? Bone.
Güzel. Ha, burası boşmuş. Aynen. Bunu da atıyoruz. Güzel. Leather neymiş? String ile cocoa. String nerede? Stringimiz yok mu? Var ki bu listede yok. Hemen bir string'i bulayım hızlıca. Aha, string. Boşta şura var. Şuradan birazcık alayım. 10 tane. Bu da burada çalışsın. Aha, water verdi bile. Çok iyi. Şansınız bazen biliyor bazen. Aha, silver. Silver'la water. Silver, water. Nerede silver? Burada. Water nerede? Burada. Tamam. Şimdi emerald neymiş? Diamond. Diamond. Glass'la gold. Glass, gold. Gold nerede? Burada. Glass'la gold'u da şurada birleştirelim. Evet. Devam ediyoruz. Bunlar purple daha vermedi. En çok ondan umutluydum. En hızlı o verir diye düşünüyordum. En yavaş o verdi. Yani çıldırma da ne yap yani. Şimdi ne? Alüminyum yapalım. Flint ile iron. Flint iron birleştiriyor muyum ben burada? Sanki öyle bir şey birleştiriyorum. Aynen. Aynen birleştiriyorum. Tamam, bu da güzel. Başka ne? Kakao brown yaptık. Alüminyum. Tamam, bunu birleştirelim. Obsidian suyla lava. Lava, su. Bunu da birleştirelim şurada. Belli bir süre sonra ne yaptığını unutuyorsun. Kafan karışıyor. Ah, slime da tamam. Diamond da tamam. Abi bunlar ne? Slime, diamond. Slime, diamond. Emerald neymiş? Diamond'la kaktüs. Diamond'la kaktüs. Kaktüsümüz çok biliyorsunuz. Bunun birini atalım. Bunlar çıkartmış mı? Abi hala pink veriyor. Çıldıracağım ya. Elmas vereni verdi. Bir tane renk vereni vermedi. Çıldıracağım gerçekten. At bunu da. Osmium, Iron, Nether Quartz. Iron, Nether Quartz. Bunu kontrol etmem lazım ama. Iron'la Nether Quartz birleştiriyor muyuz diye yok. Bunu da buraya bas. Güzel. Lava verdi bu da. Ya lava versin problem değil yani. Bildiğin lav yumurtası veriyor abi. Koyduğun yere lav çıkıyor. O sorun değil. Ama şu ne ya? Purple pink renk çıkartacağım sadece. Renk çıkartacağım için ben size zaten sadece yapmış olmak için yapıyorum. İhtiyacım olduğu için mi yapıyorum? Heh, leather bak. Leather bile çıktı. Leather'ı da ele. Cobalt neymiş? Nether Quartz Ghast Tear. Ghast Tear neymiş? Bu çıkıyor sanırım. Bunlar da bir tur yapsın. Bir tur çıkarsınlar. Olmadı. Çok fazla tavuk varmış. Yani şöyle yarısını alayım da şunların. Çok fazla olmuşlar. Onu geçmesin sayıları. Aynen hepsini şöyle 500 olanların yarısını alayım. Böyle kalsın. Bunları da buraya atalım. Çok fazla tavuk varmış yani. O yüzden biz... Aha, osmium da tamam. Abi mükemmelsiniz. Devamını yine 3. 3 bölümde yapmış olalım. Neyden kötü? Bence keyifli zaten. Tavuk burada dönüp dolaşıyoruz yani. Osmium, zinc, alüminyum, nikel. Bak hepsini yaptık. Oğlum, burada bir şey yaptım mı ben ya? Yok, yapmamışım. Bak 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 bak. Hala. Hah, gaz diye. Ulan gaz bile verdi. Gaz. Gaz. Utan. En sonunda videonun sonunda onu bekleyeceğiz değil mi? Bak magentayı bekliyoruz şu an. Bak şundan magenta bekliyoruz. Renk bekliyoruz yani.
Neyse, yapacak bir şey yok. Obsidian verdi. Obsidian de verdi. Obsidian de sil. Ne kaldı? Ne kaldı geriye? Prismarine neymiş? Water'la Emerald. Emerald neymiş? Kaktüs'le Diamond. Kaktüs'le Diamond şurada birleştiriyorum aynen. Hadi ver bu sefer. Magenta. Sonunda abicim. Magenta'mızı da yaptık. Sadece renk yani. Yaptığımız şey yok. Redstone'la Ender diyor. Ender neymiş? Nether Wart Diamond. Nether Wart'umuz nerede? Nether Wart. Göremiyorum şu an. Burada Diamond. Şuradan bir Diamond çıkmasını bekleyeceğiz. O kadar. Bakalım. Diamond verdi. Şuraya hemen Diamond'la Nether Wart'ı atayım. Bunlar vermediler daha. Şimdi ne kaldı geriye? Light Gray diyor. Ink ile Bone Meal. Ink. Ink kolay. Ink burada bir yerde olacak. Nerede ink? Şimdi gözüm. Heh. Ink ile Bone Meal. Nerede Bone Meal'ım? Bone Meal, Bone Meal, Bone Meal. Heh, Bone Meal. Ink ile Bone Meal. Şuraya aslayalım. Yani çok az kaldı. Bitirebiliriz. Bence inanıyorum ama işte bize yardımcı olması gerekiyor. Ghast Tear burada var mı? Abi burada işte Ghast Tear. Hangisiydi? Kobalt mıydı? Ghast Tear'la Nether Wart. Nether Wart. Görüyor musun? Kobalt'ta Nether Wart. Böyle bir abi. Nether Wart göremiyorum. Burada bir yerde var mı? Var. Heh, tam da istediğimiz gibi. Bakıyorum şöyle kontrol ediyorum. Çıkan var mı diye, yok. Devam. Bakmaya devam. Prismarine neymiş? Emerald. Emerald diyorum. Kaktüs. Bunu yapıyoruz herhalde. Aynen. Devam. Alüminyum. Neymiş? Flint ile Iron. Flint ile Iron yapıyor muyuz? Aynen yapıyoruz. Flint ile Iron da yapıyoruz. Grey neymiş? Ink, Bone Meal. Tamam. Light Grey'de gri lazım galiba. Evet. Prismarine de tamam. Ne bu? Copper. Cocoa ile Yellow. Yellow. Cacao Brown nerede? Hı. Bunu da şuraya atalım. Bakalım bunlar çıkartmış mı? Şu an görünmüyor. Ghast Tear verdi. Yani Ghast gözyaşının da tavuğundan, yani ghast gözyaşının böyle stack stack ne yapacağımızı bilmiyorum gerçekten. İnanırsanız. <laughs> İnanırsanız deyince de bir garip oldu değil mi? Ama işte lazım demek ki. Ah, alüminyumumuz da çıktı. Alüminyum da listeden sileceğiz. Nerede alüminyum? Sil. Alüminyumun kullanılan bir şey var mıydı diye bakacağım. Slime'la Blazer. Bunları da yapayım. Böyle arada kontrol ediyorum ki bazen şak diye oluyor ya, gözümüzden kaçmasın diye. 98, 99 vermedi. Ender da tamam. Ender da tamam. Uranyum neymiş? Ender'la Redstone. Ender, Redstone nerede? Burada. Şunu da hemen şuraya atalım. Netherite neymiş? Kobalt'la Gold. Kobalt'ımız var mı? Gold'umuz var ama. Kobalt da şuradan bir yerden çıkacak herhalde. Şöyle çıkmadan almayayım ya. Elimde fazlalık olunca kafam karışıyor. Tamam, biri kobalt. Kobalt'la gold. Uranyum. Değil mi? Yok. Netherite miydi? Kobalt'la gold. Aynen. Magenta krem yapılıyor. Copper yapılıyor. Prismarine Water'la Lapis. Water'la Lapis. Bu yapılmıyor. Bunu da yaptıralım şurada.
Copper tamam. Copper sileceğim. Copper'ı sil. Nerede Copper? Copper tamam. Prismarine yapılıyor dedik. Uranyum yapılıyor. Bu yapılmıyor mu? Gold'la kobalt. Gold'la kobalt. Nerede gold'la kobalt? Gold şurada bir yerdedir. Göre. Kobalt çıktı mı? Kobalt. Kobalt yok mu ya? Bizim kobaltımız yok mu? Heh, burada. Yok. Kobaltımız yokmuş tabii ya. Tier'le kas şuradan buradan çıkacak kobalt. Tamam çıksın. Aynen çıksın, ne yapalım. Bunu atayım o zaman şimdilik ben. Netherite'a geçelim. Kobalt, gold bunu yaptık. Bunu yapıyoruz. Prismarine geç. Light Grey geç. Grey geç. Emerald yapılıyor. Emerald'la birlikte Water'ı birleştirince Prismarine olacak. Kobalt'la Netherite'la Ghast'ı birleştirince Kobalt olacak. Yapıyoruz bunları. Bone Meal'la Clay. Bone Meal Clay birleştiriyor muyuz? Olmuş mu? Yok. Bone Meal Clay. Bone Meal Clay. Onu da atalım. Bone Meal Clay. Nerede Bone Meal? Önce Clay'i bulalım. Sonra Bone Meal'ı bulalım. Nerede Bone Meal? Bone Meal genelde az oluyor değil mi elimizde? Heh, en çok yaptıklarımızdan biri yoksa. Heh. Magma krem de tamam. Magma kremi de sileceğiz. Kobalt da tamam. Magma krem, kobalt. Magma krem, kobalt. Bunlar da at. Magma krem, kobalt. Nerede magma krem? Kobalt nerede? Tin. Neymiş tin? Bunu yapıyoruz. Prismarine. Bu da yapılacak önce. Grey'i geç. Light grey geç. Prismarine. Water lapis tamam. O da yapılıyor. Kobaltla gold. Kobalt, gold. Bunu da tamam. Gönderdik. Sonra light grey yapamayacağım. O yüzden grey'e yoğunlaşacağım. Ink'le bone meal. Aha grey var. Grey tamam. Grey tamam. Bu herhalde grey çıkartıyor. Bakayım şöyle. Ink'le bone meal. Ink'le bone meal. Tamam. Grey tamammış. Light grey içinde grey ile bone meal'ı karşılaştıracağız. Çiftleştireceğiz daha doğrusu. Bunlar hala vermediler. Aynen. Aynen bu. Bakalım belki şansımıza burada çıkar. Vermedi. Şunları bir tur toplayacağım. Çünkü kobalt falan da elimizde çok yok. Bunları atalım. Emerald için Diamond'la kaktüs diyor. Kaktüsten alalım. Bir de Diamond'dan alalım. Bunu bir tekrar deneyelim. Emerald vermiş, tamam. Emerald'ı da sil. Nerede Emerald? Prismarine yapılmıyor. Water'la Emerald. Water'la Emerald. Water'la Emerald. Aynı yere koyalım. Uyurlu gelir belki. Şimdi Light Grey vereceğim. Tamam mı akıllım? Bunlar da bir şey vermedi. Güzel. Bunların hepsi yapılıyor. Aynen. Light Grey de yapılıyor şu an. Bitti. Sonunda bitti. Bunlar olduğunda hepsini çok şükür ki bitirdik diyebileceğiz. Uranyum tamam mesela. Uranyumu da sil. Şimdi o zaman mesela Netherite için Cobalt Gold ya. Cobalt Gold'u da alayım. Gold'u ben yine göremiyorum. Çok fazla tavuk olunca Gold'u göremedim. Buraya koyayım. Cobalt'la Gold çiftleşsinler.
Aynen böyle. Gideyim şuradan birazcık daha tohum alayım. Yani bunu bitirdikten sonra tohumlara ihtiyacımız olmayacak. O yüzden bir stack daha takviye yapsam 3, 6'ya böleceğiz. Şöyle. Aslında çokça varmış da biz yine fazla fazla atalım. Kobaltla gold'u bir de şurada çiftleştirelim. İki tane olanları böyle arttıracağız artık. Ne yapalım? Netherite da tamam. Netherite'ı da bitirdik. Nerede Netherite? Tamam. Şimdi şunları da şuraya atalım. Ama bunlar. Aha, Prismarine de tamam. Böyle bakıyorum ki başka var mı diye. Prismarine de tamam. Değil. Şu boştaki tohumu alayım. Şuraya atayım. Clay, bone meal. Tamam. Bu da tamam. Tavuk güçlendirmeyi diğer bölüm yaparız. Ne yapalım? Aa, burada bitmiş. Nerede buğday? Böyle buğday yazayım. Bir stack şuraya buğdayını at. Tohumunu daha doğrusu. Kobalt veriyor. Ah, Netherite de tamam. Netherite de tamam. Aa, Netherite tamammış zaten. Neyse, önemli değil. Prismarine de tamam. Prismarine dese. Tin neymiş? Güzel. Şimdi bunlar mı kaldı? Aynen öyle. Grey ile bone meal. Değil mi bu? Aynen. Clay ile bone meal. Clay ile bone meal. Tamam. Bu neyi veriyor? Bu prismarin veriyor herhalde. Aynen, prismarin veriyor. Bunu sil. Böyle alalım dahasını. Çünkü burada kafamı karıştırsın istemiyorum ben. 5'in üzerinde olanların yarısını alacağım. İki tanesi bize çiftleştirmek için, yani çiftleştirmeyi kaliteleştirmek için çokça yeter. Şöyle 4 olanların hepsinin yarısını aldım. Şöyle buraya atalım. Düşün burada bile yani kaktüs aldı başını gidiyor. Hala grey veriyor. Çıldırmalık ya. Yani vazgeçeceğim. Vazgeçmek de istemiyorum. Bütün hepsinden olsun istiyorum. O yüzden vazgeçemiyorum da. Baksana. Hepsinden grey bekliyoruz yani. Buradan da şey bekliyoruz. Tin. Ama iddiaya varım tin daha <laughs> erken gelir. Yani light grey ne yapacağız zaten? Bakalım tin mi light grey mi önce gelecek? Güzel oldu ama köşe. Zaten burayı kıracağım. Burayı da belki tavukları çok kullanacağımız için bütün tavuklardan koyarım. Ama çok fazla malzeme düşürecekler. O yüzden istemiyorum. Ne yaparız? Şöyle o kuş yuvalarından süsleriz. Birkaç tane buraya koyarız. Ne yapalım? Böyle bunu da atıp şansımıza çıkmadı. Hala vermiyor inatla. %85 clay verdi. Hala grey veriyor. Heh, light grey. Tamam. Vay be. Utandırdı beni şu an. Light grey desin. Ne kaldı? Bir tek tin. Tin. Başka bir şey kalmadı. Şöyle yapalım. Şuraları da atalım. Daha hızlı olsun. Olasılığı arttıralım yani. Tin de çıksın. Ben o arada tavukları sayayım. Kaç tane olduğunu. Burada Smarter da mı burada? Aynen, Smarter da burada. O yüzden hepsini sayacağız. 57 tane tavuk olacak saydım. 57 tane tavuk olacak. Bakayım burada kaç tane. Arkadaşlar bir şey yanlış mı saydım acaba ya? Yani 2, bak 2, 4, şöyle sayayım. 2, 4, 6, 8, 10, 12. 12, 12, 24, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58. Bizde 58 tane tavuk var. Burada 2, 4, 6 sıra var. 2, 4, 6, 8, 9. 6 kere 9, 54. 55, 56, 57. Nasıl oluyor? 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57. İki tane fazla tavuğumuz var bizim. Nasıl oldu bu?
Yani isim chicken'dan farklı bir şey yazan var mı acaba? Şöyle yapayım. Böyle sayayım. 2, 4, 6, 8, 9. 9. 6 kere 9. 54. Aynen 6 kere 9 54. 55, 56, 57, 48. 12 tane olduğuna emin miyiz? 2, 4, 6, 8, 10, 12. Allah Allah. Aynı tavuktan var mı acaba ya? Ama niye hep steklenmesin ki? Ben hep steklenenlerin hepsini ayırdım. Allah Allah. Neyse hepsini sıralamaya koyarız. Bakayım çıkmış bir şey. Heh, tin de çıkmış zaten. Bunları toplayayım. Bunlarla işimiz bitti. Bayağı da tin çıktı. Neyse iyi oldu. O istemediğimiz kadar çıkmış tin. Şöyle 4 tanesini atayım. Clay'in de 7 tanesini atayım. Tinin hepsini atsam da olur. Şimdi şöyle yapalım. Ben şuradan bir Emerald chest'imi alayım. Crystal chest'imi pardon. Şimdi hepsini şunu sileyim. Breeder'ı silebiliriz. Breeder'ımız istemediğimiz kadar var. Şimdi kaktüs. Nerede kaktüs? Bir tane alıyorum. String. Tamam. Orange. Cyan. Cyan. Hepsini bir saymak istiyorum. Cyan. Bone meal. Nerede bone meal? Bone meal. Lead. Lead neye benziyor? Lead bu. Nerede lead? Gözüm görmüyor. Şöyle yapalım. Lead. Heh, burada. Sonra gitti. Lead'de kalmıştık. Coal. Aynen. Coal da tamam. Snowball. Snowball nerede? Snowball. Nether wart. Nether wart. Nether wart. Tamam. Nether wart. Ender. Zinc. Ender. Zinc. Light blue. Hep bu renkleri ne yapacaksaksa. Light blue. Red. Red de bayağı vardır. Red. Glass. Glass. Magenta. Magenta da bizi çok yordu hatırlarsanız. Magenta. Ghast Tear. Bak bu belirli şekillerde olanlar hemen ortaya çıkıyor. Flint. Flint'i de çok kullandığımız için çok olduğunu biliyorum. Blaze Rod. Nerede Blaze? Blaze Rod. Nikel. Nikel şurada mı? Burada mı? Nikel, nikel, nikel. Bak şimdi de nikeli bulamam. Yani şunu belli başlı yapsaydınız ya. Ne olurdu? Şöyle yapacağım. Belki ortaya çıkar diye. Hah, tin bu. Iron. Nikel neye benziyor abi? Nikel bu. Neymiş? Nikel. Nikel. Burada. Nikel. Bakıyoruz. En son nikelde kaldık. Gunpowder. Bundan sonraki kolay olur. Soul Sand. Ama öyle dediğimiz anda patlıyoruz ya. Çıldıracağım şimdi. Soul Sand. Uranyum. Lime. Netherite. Netherite. Lapis. Magma Krem. Magma Krem de kendini belli etmesi lazım. Gözüm görmüyor gözüm. Magma Krem. Bu ne? Copper. Obsidian. Yellow. Glowstone. Nether Quartz. Nether Quartz da çoktur diye düşünüyorum. Bunları bir atayım. Nether Quartz'ta kaldık. Nether Quartz'ta kaldık. Light Grey. Light Grey. Light Grey. Evet. Bu ne? Pink.
Renkler de kolay bulunuyor. Prismarine, Prismarine, Log. Aha, log yok. Yani mümkün değil ya. Bak, sinirleneceğim şimdi işte o yüzden. Water, gray, gray, green, green. Aha, bulduk. Aynen. Gray, gray değil mi? Nerede? Water'dan sonra. Gray. Nerede gray? Aha, gray. Tin. Tin 4 taneydi. En son zor yaptığımız. Tin, alüminyum, osmium, smarter. Nerede smarter? Heh. Redstone. Redstone da tamam. Slime, emerald. Emerald da bir tanedir diye düşünüyorum da fazla yapmış da olabilir. İki taneymiş. Cacao brown, cacao brown, cacao brown da tamam. Purple, purple, cobalt, cobalt, silver, silver, lava, sand, prismarine, ink black, ink black, gold. Bismillah. Şimdi gold'u bulamıyorum. Heh. Gold, leather, güzel. Deri içinde, deri işimizi de kolaylaştırır. Iron, clay. Bak işte. Şimdi clay neye benziyor? Clay, diamond. Diamond da mı çok varmış? Heh, iki taneymiş. Diamond. Tamam. Bitti bu kadar. Hepsi var. Çok şükür. Bütün tavuklarımızı burada gördüğünüz gibi bitirmiş olduk. Çok iyiydi. 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56 ve 57. 57 tavuğun hepsini burada topladık arkadaşlar. Buraya kadar da izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bölümde bunların growth'unu, gain'ini, strength'ini hepsini 10'ar puan yapmaya uğraşacağız. Ve sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Abone olup kanala yorum yapıp bildirimleri de açmayı unutmuyorsunuz. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.